Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam.
Bu geçenlerde Haniye için cenaze namazı kıldırdınız. Bugünün önemli olan günümüz 30 Ağustos 1922'de
Elhamdülillah, elhamdülillah, hamden kamile ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala ve sahbihi ecmaîn.
Dumlupınar'da mücadele eden atamıza Fatiha okumadınız.
Tazîmen tekrime tehame şan şeref safi ve kâle azze ve celle min gâli muhbiren ve amira.
Mustafa Kemal Atatürk için El Fatiha.
İnne Allah ve melâikete yusallûne alen nebi ya. Tabi kardeşimiz bir şey söyledi ama hutbelerimiz Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geliyor. Biz de burada bir memuruz. Allah'ın memuruyuz. Memleketin memuruyuz. Efendim şu hutbenin dışına çıktığımızda hemen bir şikayet ediyor, soruşturma açıyorlar. Biz kağıdı okuyoruz. Böyle şikayetleriniz bize değil de Allah için devlet büyüklerine arz ederseniz daha güzel, daha makbul, makul olur. Biz çünkü denileni yapmak zorundayız ve onu da yapıyoruz. Başka bir şey yapamayız. Elimizden gelmiyor, bu kadar geliyor.
Hocam haklısınız.
Memleketin valisi var, Büyükşehir Belediye Başkanı var, Cumhurbaşkanı var, Başbakanı, bakanları var. Onlar yaparlar. Biz bir şey yapamayız. Acizane burada sadece beni tutturmuş olursunuz. Allah hepinizden razı olsun.